En iyi 5 tank karakteri şahsi. 5. Sıraya Buster'ı koydum, hasarı ve ultisi çok işlevli. 4. Sıraya Bibi'yi koydum, karakterin vuruşu ve ultisi çok hasar veriyor. 3. Sıraya Darryl'ı koydum, ultisi çok hızlı dolması dışında karakterin 2 ultisi var. 2. Sırayı hak ediyor, karakterin neredeyse 2 canı var. Ama oyunun en işlevli tank karakteri Frank, verdiği hasar ve ultisi çok işlevli. En iyi 5 tank karakteri şahsi. 5. Sıraya Buster'ı koydum, hasarı ve ultisi çok işlevli. 4. Sıraya Bibi'yi koydum, karakterin vuruşu ve ultisi çok hasar veriyor. 3. Sıraya Darryl'ı koydum, ultisi çok hızlı dolması dışında karakterin 2